Yani benim için gerçekten unutulmaz bir röportaj olacak. Çünkü Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek ve Başkan Vekili Erden Timur bizlerle birlikte. Derbiden güzel bir galibiyet çıktı. Şimdi Başakşehir karşılaşması var. Sonra bir Dünya Kupası arası gelecek. Galatasaray'ı nasıl bir süreç bekliyor?
Galatasaray'ın giderek performansının yükseldiğine hepimiz şahidiz. Dolayısıyla Galatasaray yeni kurulan bir takım olması sebebiyle birbirine oyuncuların uyum haline gelmesi, dolayısıyla performanslarına bu yönde takım performansının artması da zaman alacak bir olaydı ama bu 12-13 haftada geldiğimiz nokta son derece başarılı. Takımın uyumu son derece güzel. Dikkat edersek her hafta üzerine koya koya gidiyoruz. Oynadığımız futbol seyircimizi tatmin ediyor. 50 bin, 55 bin seyirciye oynamaya başladık. Dün kupa maçında 21-22 bin kişi vardı. Yani bunlar önemli göstergeler. Dolayısıyla bu bize hem yapılan transferlerin başarısını hem de teknik kadronun ortaya koyduğu oyun tarzının da taraftarlarımız tarafından benimsendiği, sevildiğini gösteriyor. Dolayısıyla çok önemli buluyorum.
Peki başkanım, transfer demişken gözler tabii ki de sizi arıyor her zaman. Kasım'da nasıl bir transfer yapılanması bekliyor Galatasaray'ı? Çünkü Ocak ayı transfer dönemi için en büyük boşluk o zaman. Gene bir dünya yıldızı görecek miyiz?
Yok vallahi yıldızlar artık çok. Bundan daha fazla yıldız olur mu bilmiyorum ya. Bugüne kadar Galatasaray'ın son 15 yılında en fazla hep 2 yıldız alınmış. Bu sefer bu sayı 5'in altının üzerinde. O yüzden artık takviye gereken noktalar olur ise, bu tabii daha transfer sezonuna şey olarak var. O yüzden hocamızın kararına bağlı o iş. Bir de malum başkanım değindi burada konuşmalarında içeride. Diğer Trabzonspor Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu da değindi. Futbolun maddi şeyi belli. Geçen seneden bu yana toplam olarak kur farkı da dahil 50 milyon euronun üzerinde bir gelir farkı var. Ve yerine koyulamayacak bir gelir farkı. Bu çerçevede en doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden de yani bu dönemde böyle bir şey olur mu? Öyle bir beklentiye sokmak yanlış olur.